Kaç oldu?
Bir. Bir oldu.
Tamam, hadi bir tane daha ye.
Üç oldu.
Üç oldu. Hadi bir tane daha ye, bir tane daha.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Bak az kalmış zaten.
Ah, acıdı.
Bir daha üç tane ye. Tamam.
Bir oldu.
Evet, bir oldu. Hadi ikinci, hadi çabuk ol. İki oldu.
İki oldu.
Üç oldu.
Üç oldu. Yeter.
Bunları da bitir lütfen lütfen. Hadi.
Ama bunu yiyince cücük yapacağım demiştin.
Ha, sucuk mu yiyeceksin sen?